Hmm, bir dakika. Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta efsane bir deneyler deniyoruz. Evet, deneylerimizin en son Hüsamettin'i <laughs> buraya hapsetmiştim. Hüsamettin'i ayıp ettik lan. Hüsamettin tamam, üzülme üzülme. Ben sana güzel sürpriz yapacağım. Bugün arkadaşlar ilk deneyimizle başlıyoruz. Mesela bak, adam ne yapıyor bak. Feneri alıyor ve bunu yapış... Ne? Ee, bunu arkadaşlar bak. Yapışkan pistol yapıyor böyle. Dokuzu dokuzluk yan açıyor, tamam mı? Böyle yapıyor lan. Doğru mu yapıyorum şu an? Bunu, <laughs> bunu fikrim yok. Bakayım. Tamam, şu an doğru. Sonra bunu buraya koyuyor. Pardon, bunu buraya koymuyor. Buraya koyuyor. Onu yapmak istediği şey ne abi? Şöyle. Şöyle. Ha, böyle bir şey yapıyor işte. Şu, yani bize şöyle bir şey yapmak istiyor aslında. Aralarına sonra elmas koyuyor. Elmas. Elmas biliyorlar lan, diamond. Lan ben niye İngilizce oynamıyordum oyunu? Neyse boşver, bu konumuz değil. Buraya böyle koyuyor. Tamam mı? Sonra bak. Amatist bloğu. Aşağıda amatist bloğu varken adam yeri kazıyor bak. Yeri kazıyor. Şu fenerin altındaki amatist bloğunu kırıyor. Onun yerine bir tane elmas blok koyuyor. Ama onu, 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 onda da çalışmıyor. Sonra diğer iki blokları da kırıyor. Tek şeylerin lapis blokları da kırıyor aslında. Çalışması için yapıyor bunu. Ama sanki çalışmıyor bir tek. Hmm, güzel. O sesleri çıkartma lan. Korkuyorum. Son blokları koyduğumda çıkmadı yine. O niye çalışmıyor? Yaptık arkadaşlar. Lan. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra üstüne su döküyor. Lava su döküyor. Su döküyormuş. Onun üzerine su dökecekmişiz. Bu suyu da şöyle döküyorum ya, başka bir çaresi yok. Onu gördün mü? Senin üzerine su dökeceğim kardeş. Yok dökersen belki bir şeyler yaparsın. Vay, suyun üzerine. Bak bak. Havuz yapısın geldi var ya. Vallahi siz attığınız havuz yapacağım. Dur. Güzel havuz yapalım, gördünüz mü?
Güzelliğini. Şu an bir havuz yapıyorum ben. Şunu da kır lan. Müzik koyayım mı arkaya? Bir dakika lan. Onun için zaten müzik, bir tane müzik vardı ya lava çıkın diye. O hala çalışıyor mu lan? Normalde de eskiden çalışıyordu bu. Çalışmıyordu. Bak şimdi çalışacak mısın? İkinci çalışıyor inşallah. Yok. Aa. <laughs> Çalışıyor bak. Şuraya koyayım, onu engellemesin beni. Woo! Bakayım. Buna bayılıyorum bu müziğe. Bakın çabuk olsun. Woohoo! Aslında havuzu yaptım abi. Lan şeyi kırdım. Sallıyor.
Abi burası bir aksolot oynuyoruz, tamam mı? Bir aksolot oynuyoruz. Aksolot tamam mı? Bunları bir kere vurduğumda gidelim bakayım biraz daha. Hadi sonra tavuk. Abi burası bir aksolot oynuyor. Onu boş ver. Onları ver. Bu da sonucu ne yaptı ya? Abi ben bir altı dolar olacağım. Etrafta dönüyorum. Hepiniz hiç kriz. Hadi Hüsamettin bebek gidiyor. İstemiyorum lan ben. Benim için gerçek mi? Ama onu nasıl yapacağım? Elmas var bir tane. Çalışıyor bak. Çalışıyor şu an. Çalışmıyor. Peki bu vücutta mı çalışacak? İşte geldim. Woohoo! Patlat. Oha, da olmadı. Oha, bu nadir bir şey değil mi lan? Dostlar, arkada takılıyor bile. Kardeşim.
Dur hapsettim ben. Yerine bak. Sus, bunları gösterme. Ne? Neyse. Neyse karıştı. Aa bak. Şu an buradan çıkıyor senin. Ulan hapsolma katmanı yapacağım buraya. Ben öyle yapacağım. Yaşlanmış yapıyorum. Normal aslanım. Bak şeye benziyor lan. Kirito'ya benziyor. Kirito pet. Senin ismin Kirito. Ya. Bir dakika, bunu kapatmadan önce buna Kirito ismini vereceğim. Bir dakika. Bu Kirito'nun anısı olsun bence. Güncelleme. Evet. Evet. Ne var ha? Bak şimdi. Kirito. Kirito. Arkadaşlar girdim ya. Geliyorum lan. Kirito. Tamam. Topu da oraya koydum. Oğlum tabii Kirito olacak. Arkadaşlar Kirito olsun. Ben de hep Kirito olacak böyle. Kirito toplayacağım. Ve burayı hapsettim arkadaşlar. Aşağılarımızı hapsettik. Yaptık. Başka setlerim var mı benim ya? Aa, değişik set. Ama elimizde. Oğlum çok katlı oldu lan bu. Bence yeter yeter bu kadar. Tamam, bunu da koyayım, yeter bu kadar. on bir dakika olmuş lan, çek yine. Nasıl var? Burası oraya gibi oldu lan. Şimdi bugün sizlerle ekstra bir deney daha deneyeceğim. Bu gerçek bir deney arkadaşlar. Bu gerçek bir şey. Bak. Ne yapacağız biliyor musunuz? La bir daha çalmıyor mu? Çalmıyor. Niye ben bunu? Verdim. Bak şimdi.
Hadi. Şöyle bir şey yapacağız. Böyle bir doğru bir şey yapacağız. Aa, şöyle değil miydi oğlum? Ben bunu yanlış mı yaptım? Pardon. Kırmızı flama koyuyoruz bak. Kırmızı flama böyle koyacağım. Lan. Neyse. Aa, aldı lan. Sürüm burada. Ne? Tam da bunlar utanmasın. Perde yapıyorum bak, perde yaptım sizin için. Perdeler. Malım. Perde perde. Buraya slime koymayı istemiştim arkadaşlar. Onları yaptım. Aradaki slime'ı yani on dakika slime niye, niye böyle güzel slime? Bakın.
Öyle. Ne? Normalde de mi bozuk lan? Bak. Niye olmuyor lan orada öyle? Şimdi. Şimdi ver lan. Hayır. Thanks. Aha. Evet. Şu an bakın bu kutudan başka koyamıyorum. Dünyanın en yüksek yeri oldu şu an. Woo! Aa, nereye yaptığımız haritaya düştük yine. Abi şöyle tamir et ya. Tamir et ya. Allah'ım yarabbim. Çok mu nimet yapacağız lan? Tamir et ben. Aa, tüccar ölmüş. Ya oğlum ben tüccarı kapatmış. Nasıl kapatmış tüccarı? Tüccara elli milyar var.
Günah günah ya. Üzülmüştür şimdi canım benim. Şurayı tamir etmem lazım. Niye bu kadar kasıyor lan bunun? Oğlum niye kasıyor oğlum? Oo, kasma şov. Bunu düzeltmem lazım. Ulan elmas mı o? <laughs> Biri buraya elmas koymuş. Hangi cani lan bu? Allah'ım yarabbim. Buralara bile elmas koymuş. Oğlum niye elmas koyuyorsun? Manyak herif. Şimdi arkadaşlar. Reis köpke koyalım abi. Reis köpke yapalım köpeğin ismini. Çok güzel. Şimdi kendime bir tane reis köpke yapacağım, tamam mı abi? Reis köpke. Şimdi bak. Görüyorsunuz. Kurtu neyle besliyorduk lan? Dur unuttum. Kurt neyle besleniyordu? Şunu besleniyordu. Ne? Kurt zırhı var. Şimdi ben buraya bir tane koyayım. Tam olarak, tam olarak. Kurt değilsin ama ya. Evcilleş artık. Tabii sen. Senin ismin da tak. Çok güzel tatlış oldun sen. Şimdi reis köpeği koyalım abi. Ne? Senin ismin reis köpek koyacağım. Lan şarjım bitiyor. Dur. Gençler geliyor bir dakika. Bir saniye. Lan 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 geliyor. Dem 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 rap rap. Rap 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 rap. Bence düğünü salla zaten. Geldim gençlik. Taktım şarjı ya. Lan niye orası açıldı? Oyunun bölündü. Dur. İsmin Reisi Köpke olsun. Reis. Reisi Köpke. Köpke. Nasıl bir isim oldu ak?
Giraycığım, uykun gelmedi mi?
Woo! Ama sus. Reis Köpke. Akıllı seni. Reis Köpke. Evet neyse arkadaşlar, bugünkü videodan da bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye. Bye bye.